Selamünaleyküm dayalı, hoş geldin. Yaklaşık 2-3 gündür yokum. 2-3 gündür olmama sebebimi soracak olursan tamamen üşengeçlik ve acayip derecede yeni oyunlara sarmış olmam. Niye bilmiyorum. Ama bugün de zaten videoda o sardığım oyunlardan birini konuşacağız. Oyunumuzun ismi Spectre Divide diye bir oyun kardeşim. Şimdi bu oyun bildiğimiz aksiyon FPS oyunlarına nazaran 5v5 tarzında değil. Bu oyunu değişik bir şey yapmışlar. 3v3 yapmışlar ama beni kıran nokta, benim hoşuma giden bir nokta var bu oyunda şimdi. Beni içine çeken, ne bileyim kebap yemişçesine mutlu eden bir durum var. Bu durumda güzel kardeşim, oyunda aslında 3v3 değil, herkesin iki karakteri var. Yani iki hakkın oluyor. Yani 6 ve 6 bir nevi ama oyunda 3 kişi sen 3 kişi karşı taraf, toplamda 6 gerçek oyuncu ama 12 karakter var. Yani bir karakterin öldükten sonra sen o diğer karakterine devam edebiliyorsun oyuna. Oyunun round sistemi de basit. Yani hızlı bir oyun çevirebiliyorsun oyunda. Yani ortalama bir oyun benim 35-40 dakika falan sürüyor maksimum moda yani. Çünkü 8 round oynuyorsun oyun toplamda. 8 olan kazanıyor. 7-7 biterse de beraber bitmiş oluyor. Tabi oyunun henüz dereceli sistemi açık değil. O dereceli sistemi açıldıkça daha iyi oturacaktır oyun. Ayrıca zaten oyunun reklamlaması da kötü. Hani çok fazla bir kitleye hitap etmiyor ama oyunda toplam 6 kişi oynayabildiğin için çok rahat hızlı bir oyun bulabiliyorsun. Ortalama da yani gün içerisinde minimum 8 ile 15 bin arası oyuncusu olur yani. Yani oyunun ücretsiz olması artılarımızdan zaten bir tanesi. Ek olarak grafikleri falan filan bana çok hitap etti. Dayı pastel boya gibi grafikleri var ama vuruş hissiyatı diye bir şey var. Keyif alıyorum ben yani. Ha, ücretsiz oyunların kütüphanesine eklenecek bir oyun mu? Kesinlikle eklenebilecek bir oyun. Hani şöyle en az günde böyle 2-3 tane oyun atarsın. Çünkü silah çeşitliliği fazla, yapacağın taktikleri önemli. Böyle Valorant gibi uçtum kaçtım jettir, mettir, sage'tir bir de olayları yok. Artık devir değişti kardeş. Standartın dışına çıkmak gerekiyor yani. Bunlar da bunları sunmaya başladığı için ben mutluyum şahsen. Ben daha önce hiçbir böyle FPS oyununda iki karakteri yönetebildiğim bir tarz görmedim. Yani gerçekten bu alanda bir ilkler ve gerçekten oynayan insanlar da mantıklı oynuyor. Böyle aptal insanlar oynamıyor genelde bu oyunu da. Zaten oyun hakkında yapılan yorumlardan yola çıktığımız zaman da oyunun ne kadar farklı bir şey sunduğunu da anlayabiliyorsun zaten. Hani o yandan da çok iyi. Ha, beğenmeyen insanlar da oyundaki beklentilerini biraz farklılaştırdığı için genel olarak beğenmemiş zaten. Hani ben böyle beklemiyordum, daha iyisi çıkar diye düşündüm. Yok sunucu problemi falan filan, aslında böyle mevzular yok. Oyunu gayet güzel güzel bir şekilde standart bir biçimde oynadığın sürece problemsiz sunucunda oyun da bulursun. Bir problem de olmuyor yani. Ha, demem o ki genel olarak bu oyun 5 üzerinden 3 yıldızlı falan bir oyun kesinlikle benim gözümde. Uzun soluklu oynanabilir mi? Evet, aslında oynanabilir. Yeni gelecek haritalar, ne bileyim silah çeşitliliği falan filan, bunlardan da bahsetmiş geliştirici. Yani sürekli olarak bir şeyleri geliştirmeye devam ettiği sürece oyunda canlı kalır. Yani Valorant gibi saçma sapan ya karakter ya skin getirme gibi dışında başka şeyler yapabilirlerse, oyun modlardır, farklı şeyler. Bunlar insanı ister istemez içine çekecek bir durum. Zaten adamlar daha ilk böyle büyük bir deneyimi sonuç olarak. O yüzden çok fazla kafaya takmadan insanların eleştirilerine oyuna bir şans verilebilir diye düşünüyorum ben kesinlikle. Oyun tam olarak bu şekilde bahsettiğim gibidir. Oyuna girdiğiniz zaman farklı bir şeyle karşılaşmayacaksınız zaten. Ekranda gördüğünüz oynanış videosu zaten her şeyi hemen hemen açıklar nitelikte sizin için. Başka da bir şey yok. Oyun bu kadar. Hadi öptüm. Bay bay.